Pofuduk Tavşan'ın Sihirli Bahçesi. Bir zamanlar yemyeşil bir ormanda Pofuduk adında tatlı bir tavşan yaşarmış. Pofuduk'un en sevdiği şey bahçesiymiş. Her sabah erkenden kalkar, çiçeklerini sular, havuçlarını kontrol edermiş. Bir gün bahçesinde küçük bir kelebek görmüş. Kelebek rengarenk kanatlarıyla uçuyormuş. Pofuduk hemen ona seslenmiş. "Merhaba kelebek, bahçeme hoş geldin." Kelebek gülümsemiş. "Merhaba Pofuduk, bahçen çok güzel, çiçeklerin harika kokuyor." Pofuduk sevinmiş. "Teşekkür ederim. Dilersen her gün gelip burada dinlenebilirsin." Kelebek çok mutlu olmuş ve o günden sonra her sabah Pofuduk'un bahçesine uğramış. Bahçeye gelen başka kelebekler de olmuş. Günler geçtikçe Pofuduk'un bahçesi rengarenk kanatlarla dolmuş. Pofuduk artık sadece güzel bir bahçeye değil, harika kelebek arkadaşlarına da sahip olmuş. Ve mutlu mesut yaşamışlar.